Merhaba arkadaşlar. Ben Berat ve de bugün sizlerle yepyeni bir Cube World videosuyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama kastı. Evet. What? Ya ama zaman gidiyor. Evet. Arkadaşlar kasma geçince ben size size geri döneceğim. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ilerleyelim. Ama hala kasıyor. Videoya girince nedense kasıyor. Normal bir şey ama ben istemiyorum. Neyse devam edelim. Kasa kasa. Bak ya, saldıramıyorum. Şu anda öldü mü yaşıyor mu? Nereye vuruyorum? Hiç haberim yok. Şöyle çok fazla ses geliyor demişsiniz. Sesi kapatacağım. Ee, sesi şimdi kapatacağım. Tamam. Canımız olmuş. Ben niye hala şey yapıyorum? Ee, options. Main menu'ya bastım galiba. Şu anda bıktım. Options abi. Şimdi müziği falan filan sıfıra düşelim, düşürelim ya. Gerek yok. Şimdi şöyle bir girelim. Evet. Hadi. Please vitre başlatma hadi. Please vitre başlatma. Bu arada sesim birazcık garip geliyorsa kusura bakmayın. Burnum tıkalı. Evet. Şu sineği yiyeyim. Güzel. Yolumuza devam edelim. Yalnız ben neredeyim? Evet şimdi bu kıtadan çıkalım. E, yaklaşmışız zaten, görüyorsunuz. Şu tarafa doğru gideceğim. Gidene kadar da gü- güzel malzemeler toplarım. O taraftaki köye bakarım. Kedi bulursam da onu beslerim. Şu anda kedi bulmayı çok fazla istiyorum. Ve o kedi mi? Vallahi de. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bizim kedi şeyimiz vardı. Hatırlıyorsam da kedinin ikisi bu. Hayır. Geber seni, senin ikisi değilmiş. Geber kedi. Aferin sana.
Ha. Böyle alalım da. Cidden şu kabloları çok seviyorum ya. Çok şirinler. Kasma ama. Kasmanı hiç sevmiyorum. Neden ben de bilmiyorum ama sevmiyorum işte. Neden sevmiyorum? Alalım şöyle şunları da. Evet, şurada bir yaratık var sandım da gölgeymiş ya. Acilen pet yapmak istiyorum ve de on level, on X P'ye ihtiyacım var. Keşke oyuna böyle ana görevler de ekleselerdi. Hani şunlar eks-, ekstra görevler olsaydı. Aa, mol. Ama molin ikisi de bu değildi. Molleri ben çok seviyorum. Bir için yani. Yalnız yapacağız abi. O yüzden bunu çok seviyorum ya. Az sonra da level atlayabiliriz. Şunları toplayalım da. Bol miktarda var ya. Heart, e, heart flower, e, yani kalp şeklindeki o çiçekler bizim şu iksirden yapmamızı sağlıyorlar. Yalnız ben su gördüm galiba bir yerlerdeyken. Şu tavuğu da hiç şey yapamadım ya. Tavuk acaba bununla mı besleniyor? Cotton candy. O değil, o yoktu ya. O değildir bence ama bakalım. Sen değil misin? Bana X P gibi. Ama bir tane olmaz, daha fazla istiyorum. Etrafta da su yok mu ya? Su olsaydı iyi olurdu. Çünkü şurada, e, kırk tane şişemiz var. Bu oldu suyla doldurmamız gerekiyor ki iksir yapalım. Ama su yok. Su istiyorum. Gel gel gel. Seni dolduralım. Biraz iki X P versin. Evet. Yaşasın. Bugün birazcık şanslıyım. Her zaman ben şanslı olmam. Benim gibi birisi mesela. Öyle bir şans, şans olmaz. İkisi birden geldi. İkisi birden geldi. Oha. Ben alamam bunu. Hoş. Petim olsaydı alırdım. Yani hayvan. İkisi birden gelmesi alırdım. Ama alamadım.
Alırım lan sizi. Artistliğiniz kime lan sizin? He? Artistliğiniz kime? Gel lan bir B P'imde olsun da. Görürsünüz siz. Bu arada level atladım. Level alacağım. Evet arkadaşlar, sol üstte gördüğünüz gibi level atladım. Şimdi X'e basıyorum. Buradan da pet vermeyeceğim ya. Şuna verelim. Sol klikle veriyoruz. Bakın şurada şey var. İki kere veriyoruz bir level atladığımızda. Şimdi güzel. İlerleyelim şu tarafa doğru. İnek, inekler çok güzel X P veriyor ve de çok güçlü değiller. Ama bir süre aldıktan sonra çok güçlü oluyorlar. İneklerin yakınlarında su olurdu ya. Suya ihtiyacımız var. Hiç bu kadar çok suya ihtiyacım olmamıştı. Çünkü savaşırken ihtiyacımız oluyor ya. Normaldeyken canıma yemeksiz falan bu karakterde de. Şimdi biliyorsunuz ki bir, bir tane bir slotu geldi. O ne işe yarıyor? Arkadaşlar onda da M P kullanıyor ama M P'nin dolu olması gerekiyor. Şimdi göreceksiniz zaten onu. Bakın şimdi. Bir bastım. Hop. Canım nasıl çoğaldı. O da bu işe yarıyor. Bayağı güzel değil mi? Arkadaşlar burada hep böyle oluyor. Pardon. Eğer e, şunu seçseydik bu, bunda da böyle şeyler gelecekti. Ş-, e, şu ikisi aynı ama şu farklı. Bunda da pek bir şey vermiyor ya. Sadece saldırını art-, arttırıyor. Bence bu daha iyi. Saldırını arttırıyor. Can yani. Daha önemli. Güzel. Hücum falan filan şekil şeyler geliyor. Neyse. Ya Allah aşkına abi bir tane su yok mu ya? Bir tanecik ya. Evet. Videonun bitmesine daha az kaldı. Bak bu buradan düşmedim. Şunları alabilir miyiz siz? Eğer şunu alırsak hepsini alırız. Ama bak ya iksir içiyor. İksir içiyor. Yani şu an iksir namına kullanıyorum. Bunu da alırız artık.
Bire basalım. Canımız da olsun. R. Şuradan yapalım yedi tane. Ya bunu teker teker yapıyor ya. Çok sinirime gidiyor. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi Pumpkin Puffin diye bir şey eklendi. Onun için de bal kabağı gerekiyor. Ben bal kabağı toplamadım. Gerizekalı gibi toplamadım ya. Neyse arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Çünkü farkında olmadan süre bitiyormuş. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.